Peki bununla alakalı Ebu Bekir'in bir kıssası daha vardı ki biliyorsunuz hicret kıssası diyoruz biz ona. Her defasında Ebu Bekir diyordu ki ey Allah'ın Resulü izin ver hicret edeyim, izin ver hicret edeyim. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyordu ki ey Ebu Bekir sabret. Belki Allah azze ve celle sana daha hayırlı bir kapı açar dedi. Ve Ebu Bekir bunu bilmiyordu ki onunla yol arkadaşı olacaktı. Ve Ebu Bekir radıyallahu anh bunu duyunca Peygamber aleyhissalatü vesselam öğlen vakti geliyor. Hiç gelmediği bir vakitte geliyor. Diyor ki hazırlan, Medine'ye hicret ediyoruz. Ayşe annemiz ne diyor biliyor musunuz kardeşler? Ayşe annemiz diyor ki ben o güne kadar kimsenin sevinçten ağladığını görmedim. İlk olarak babamın sevinçten ağladığını gördüm diyor. Ebu Bekir öyle bir ağladı ki sevinçten. Peki sevinç diyoruz ya kardeşler, nasıl bir sevinç ki yolda öldürülebilirsin. Açlıktan ölebilirsin. Başına bir sürü deve koyulmuş. Yani kurtuluşun zor yani. Allah'ın yardımı olmasa oradan kurtuluşun imkansız. Ebu Bekir buna ağlıyor. Sevinçten ağlıyor. Nasıl bir mutluluksa ey Allah'ın Resulü seninle arkadaşlık mı? Seninle yoldaşlık mı diyor. Ve buradan Ebu Bekir'in nasıl peygamberi sevdiğini zaten anlıyoruz.